Birlikte oyun oynuyoruz. Oyun lan oyun. Efsanevi çıkmadı arkadaşlar. Kanalıma abone kanalımıza abone değilsen abone olmayı ve la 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 like atmadıysan hemen atmalısın. Niye mi der? Niye mi acaba? Konuşamıyorum ki.
Böyle bir boktan kutusu var işte. Bu.
Baba klavyeyi alabilir miyiz?
Hadi al oğlum.
Baba mousepad'i alabilir miyiz?
Tamam bunu.
Da. Bu.
Evet arkadaşlar. Videoyu beğenmediyseniz de beğenmeyi, beğendiyseniz de beğenmeyi. Ya boş verin işte ondan bir şey. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi ve kanala abone olup bize destek olabilirsiniz. Bu kadar.